Merhaba yengeçler, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Uzun bir süredir video atamıyordum. Ancak vakit bulabildim. Umarım güzel bir tarot yorumu olur. Bakalım neler bekliyor sizi. Baktığımda haftanın olayı para dokuzusu kartıyla çıkıyor yengeçler. Ya bu hafta sanki öyle şeysiniz. Keyfim yerinde. İyiyim. Unumu eledim, eleğimi astım <laughs> şeklinde bir mesele var sanki. Yani emek vermişsiniz bazı şeylere ve o emeklerin karşılığını alıyorsunuz ve bu yüzden de şeysiniz, gururlusunuz. Yani bu gereksiz bir gurur değil. Gerçekten böyle içten içe evet yaptım, başardım falan deyip böyle gurur duyuyorsunuz. Şey gibi, bütün evi temizledikten sonra böyle bir kahve içeriz biz genelde. Böyle bir kahve içmek <laughs> isteriz bazı insanlar olarak. Onun gibi bir tema. Ama bu uğraştığınız herhangi bir şey de olabilir tabii ki. Ben sadece örnekler vererek anlatıyorum. Siz hayatınızdaki temalara göre yorumlayabilirsiniz. Karşınızda ki şey, kişi nedir? Yani siz niye hani böyle hissediyorsunuz? Ne oldu da böyle hissettiniz diye baktığımda dediğim gibi yani sanki bir şeyi kutluyorsunuz, bir şeyi başardığınız için böyle iyi hissediyor gibi görünüyorsunuz. Dışarıdan nasıl bir tepki veriyorsunuz diye baktığımda şey diyorsunuz. Evet, ben şu anda para dokuzusu konumuna kadar geldim. Buradan mutluyum. Bu yerde olmaktan da mutluyum. Yani ben buraya kadar geldim ve bu bana mutluluk veriyor, iyi hissettiriyor. Planlarım var. Devam edeceğim bunu yapmaya ama şu anda moladayım. Vaktinin gelmesini bekliyorum. Bazı planlarım daha var ve onları gerçekleştireceğim diyor sanki dışarıdaki siz. Şeye bakalım, yani bu olay peki ne olmuş da siz böyle bir şeye gelmişsiniz, konuma, noktaya? Sabretmişsiniz arkadaşlar. Para yedilisi karşı çıktı. Bayağı sabretmişsiniz. Yani şey demişsiniz. Bu yıl bir şey kazanamasam da ben bu bahçeyi ekmeye devam edeceğim demişsiniz. Ve nihayetinde bahçenizi ektikçe sanki çoğalmış ve bu güzel bir şey. Peki bu zafer olarak gelen şey neyle ilgili olabilir?
Asa ikilisi kartı çıktı. Şaşırmadım. Böyle bir plan yapmışsınız. O hedefe giderken yani o hedefe gidip gitmeme noktasında başlarda tabii ki kararsızlık yaşanmış, sonra karar vermişsiniz. Hedefi yaparken bir yapayım mı, yapmayayım mı, yapsam mı, yapmasam mı, oraya da gitsem mi, gitmesem mi gibi böyle bir ikilemde kalınmış sanki. Ama en nihayetinde bu ikilemlere rağmen hedefe gidebilmeyi başarmışsınız ve bu iyi bir şey. <clears throat> Peki gelecekteki o planladığınız şeyler neyle ilgili? Yine planlarım var diyorsunuz ya. Kupa Kraliçesi kartı çıktı. <laughs> Neyle ilgili? Yani yengeç kartı ya bence. <laughs> Tam yani yengece çıktı kartı. Yani planlarınız gelecekte böyle bir bolluğun, bereketin içine, yani şöyle para dokuzlusu maddi, hani dünyada bir rahatlama gibi. Ama kupa kraliçesi artık şey, yani ben duygusal olarak, içsel olarak da rahat hissetmek istiyorum diyorsunuz sanki ve bu yüzden daha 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 iyi hissedebilmek için hem maddi hem manevi, özellikle daha çok manevi olarak iyi hissedebilmek için planlar yapıyorum diyorsun yengeç bu hafta. İç dünyana baktığımda kupa altısı kartı çıkmış. Böyle tabii tam bir yengeç kartı tabii. <laughs> Belki böyle bu hafta sevdiğin insanlarla falan karşılaşabilirsin. Ama bana özellikle bu yolda giderken seni destekleyen insanları unutmadığını gösteriyor bu kart. Yani sanki sen bu yolda tek başına gitmemişsin yengeç. Bu gittiğin yolda insanlar seni desteklemiş görünüyor ve onlara çok minnettar görünüyorsun. Bu yüzden de onlara sanki hediyeler falan vermek istiyor gibisin. Peki bu insanlar seni ne konuda desteklemiş olabilirler? Para onlusu kartı çıkmış. Bu insanlar sana şey diyerek desteklemiş olabilirler. Şimdi sen para dokuzlusundasın ve para yedilisinden para dokuzlusu kartına gelmişsin. Muhtemelen onlar şöyle söyledi: yengeç, sen para onlusu, yani para onlusunda burada mutlu bir aile var. Yani sen bu para onlusu konumuna gelebilirsin. Yani şey gibi düşünün. Hayallerini gerçekleştirebilirsin yengeç demiş size birileri daha hani açıkça söylemek gerekirse.
Ve bu hayallerin sadece hayal olarak kalmaz. Yani sen bunu dünyaya aktarabilirsin. Ve bunu dünyada üç boyutlu bir şekilde de görebilirsin demiş sanki size arkadaşlar. Ve bu yüzden bu işte size bunu söyleyen, sizi destekleyen, ya biraz böyle aileniz gibi olmuş arkadaşlarınız, gerçekten aileniz olabilir, sevgiliniz olabilir. Bence ama hepsi, çevrenizdeki tüm insanlar. Bunlara öyle teşekkür falan etmek istiyor gibi görünüyorsunuz. Aslında ne oluyor diye sorduğumda kılıç altılısı kartı geldi. Siz artık bir şeyin farkına vardığınız için bir yeri terk ediyor görünüyorsunuz. Peki burada farkına vardığınız şey ne? Açığa çıkan şey ne? Onu çok merak ettim. Kupa yedilisi kartı çıkmış. Şaşırdın mı? Hayır. <laughs> Yani kararsızlıktansa birini seçip karar vermek en iyi olan belki de benim için diyorsun yengeç. Çünkü sen şimdi öncüsün ya. İşte olduğun yerde kalmak sana göre değil. Bir şeyleri başlatmak istiyor olabilirsin hayatın boyunca. Ya da hayatta sıklıkla bir şeyleri başlatmak istiyor olabilirsin. Ve hani kararsız kalmak seni çok yavaşlatıyor yengeç demiş olabilir ve bu yüzden yani o zamanında hani karar verip gidiyorsunuz ya, şu an hani asıl tema bir yerden bir yere gitmekle ilgili bir tema. Alt nedeni de sizin kararsızlığınızın artık böyle sizde şeye doğru evrilmesi. Yani kararsızlıktan çok sıkıldım, artık bir şeyi seçmek istiyorum deyip gidiyorsunuz sanki. O zaman yolunuz açık olsun ve gittiğiniz yer size iyilik getirsin, güzellik getirsin diyelim yengeçler. Açılımınız böyleydi. Beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Benden bireysel danışmanlık almak isterseniz Instagram ve mail adresim, hatta Twitter falan da adresim yer alıyor. Bütün adreslerim açıklama kısmında yer alıyor arkadaşlar. Oralardan bana ulaşabilirsiniz. Bireysel danışmanlık almak istiyorum diyebilirsiniz. Eğer YouTube kanalıma hala abone değilseniz, abone olursanız çok mutlu olurum. Elimden geldiğince video çekmeye çalışıyorum. Umarım daha sık video atabilirim. Bu aralar gerçekten çok yoğunum. Yeni bir projeye başladım. Ama yine de tarot videosu çekmek istiyorum. O yüzden çekiyorum. <laughs> Evet. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın yengeçler.